Herkese merhabalar. Ben Doktor Sinem Toraman Türk, karma yöntem araştırması alanında uzmanım ve aynı zamanda ARDAT'ın kurucularından birisiyim. ARDAT ekibi olarak bize gelen ve eğitimlerimize katılan hocalarımızın e, pek çoğundan çok spesifik sorular alıyoruz. Nitel araştırma yöntemleri ve eylem araştırmalarıyla ilgili, e, karma yöntemler araştırmalarıyla ilgili özel olarak. Ve bu alanda özellikle nitel araştırmalar, karma yöntemler ve eylem araştırmaları ile ilgili iyi uygulamaların neler olduğuna yönelik sorular geliyor ya da e, bilinen şeylerin dışına çıkma noktasında yaşanan sorunlar e, gündeme geliyor çok fazla. Bütün bunları göz önünde bulundurarak ekip olarak küçük küçük bilgilendirici videolar hazırlamaya karar verdik ve umuyoruz bunun sürdürülebilirliği olur ve devamında da e, sizin sorularınız doğrultusunda da yeni küçük küçük videolar çekerek bilgi paylaşımında bulunabiliriz ve bu platform üzerinden de tartışma şansı elde edebiliriz. Bu anlamda bu videonun konusu özellikle nitel araştırmalarda doğru bilinen yanlışlar üzerinden tırnak içerisinde ifade etmek gerekirse yanlışları, alıntıların gösterimine odaklanmak istiyoruz. E, nitel araştırmalarda alıntıları gösterirken aslında kabul edilmiş Türkiye'de e, pek çok nitel araştırmada yapılan e, yanlış diyebileceğimiz ya da eksik olduğunu gördüğümüz uygulamaların neler olduğu ve neler yapılabileceği üzerine kısaca bir konuşalım. Şimdi en yaygın hatalardan bir tanesi özellikle bulgular raporlanırken X konusunda Y kişilerinin ya da grubunun görüşleri vesaire gibi e, ifadelerine yer verilirken bir temaya ya da bir e, görüşe yer vermenin bir ana grup ya da kategori altında gruplandıktan sonra örnek alıntıları aşağıda yer verilmiştir gibi ifadelerle listeleme yöntemiyle alıntı bir, alıntı iki, alıntı üç şeklinde bütün bu e, bireylerin söylediği ifadelerin konu, tema ya da e, herhangi bir kategori altında, kod altında listelenme yöntemiyle kullanılıyor olması. Bu maalesef çok yaygın bir hata ve bunu Türkçe literatürde nitel araştırmaların pek çoğunda büyük bir yüzdesinde görüyoruz maalesef. Böyle olmamalı. Neden? Bunu derinlemesine tartışalım. Şimdi bu bir sorun. Çünkü madde listesi halinde kişilerin alıntılarını sunmak bizi aslında araştırmacı olarak yorumu okuyucuya bırakmamız anlamına geliyor. Yani biz araştırmacı olarak kendi yorumumuzu işin içine katmıyoruz da kendimizce oluşturduğumuz temalara göre örnek teşkil ettiğini düşündüğümüz yorumları ya da kişilerin söylemlerini, ifadelerini madde listesi halinde belirtiyoruz. Bunun da en büyük sorunu aslında katılımcıların deneyimleri ya da paylaşımları arasında ilişki kurmamaktan geliyor. Dolayısıyla biz e, okuyucuya yorumu bırakmakla yetinmiyoruz, onları daha büyük bir soruna itiyoruz. E, onların kişilerin söylemleri üzerinden ne demek istediğini, neyi kastettiğini, örnek tema ya da kategori ya da kod dediğimiz kavrama karşılık gelen boyutun ne olduğunu onlara açıklamamış oluyoruz ve ilişki kurmamış oluyoruz. Yani X kişisi bunu derken Y kişisinin deneyimi aslında bu yönde farklılık göstermiştir gibi nüanslardan da yoksun oluyor maalesef. Ee, bizim sunma şeklimiz e, en en temel ve en büyük sorun ise tabii ki nitel araştırmanın doğasına uygun paradigmayı yansıtamamış olmak. Bu ne demek? Epistemolojik, aksiyolojik ve ontolojik olarak biz araştırmacı olarak bulgularımızı sunarken yorumlayıcı gücümüzü, yorumlayan tarafımızı işin içine katmamışız demektir. Böylece liste e, yöntemiyle bunları sunarken. Bu yüzden bu noktada çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu yaklaşım bizim araştırmanın amacından uzaklaşmamıza, dolayısıyla okuru da kaybetmemize neden oluyor. Onlar için e, bu alıntılar ya da direkt ifadeler farklı şeyler ifade edebilirken bizim için farklı bir şey ifade edebilir. Bunu sunmamış olmak, bütüncül bir şekilde sunmamış olmak da bizim için e, eksik kalan yanları olur araştırmamızın. Peki çözüm ne? Biz kesinlikle ve kesinlikle tanım veya kod, kategori her ne varsa e, bu boyutlara, tema ya da kavramsal boyutlara odaklanıp bunların tanımına yer vermeliyiz öncelikle. Biz bu temayla, kodla ya da kategoriyle neyi kastediyoruz, neyi açıklıyoruz, veride ne gördük, bunları tanımlamalıyız. Ardından örneklerle ve karşılaştırmalı olarak değerlendirmeli ve aktarmalıyız yorumları. Kişilerin ifadelerini listeleme yöntemiyle sunmak yerine bunların ne ifade ettiğini nüanslarıyla belirtmeliyiz. Bununla birlikte az önce söylediğimiz gibi sadece kişinin ne söylediğini aktarmaya değil, aynı zamanda söylediğinin içindeki anlama, yoruma ve bu yorumun ne ifade ettiğini, bizim çalışmamız bağlamında, araştırma sorumuz bağlamında ne ifade ettiğini odaklanıp okura bu şekilde sunmalıyız ki herkes için kolay, anlaşılır ve net olmuş olsun. Sorularınız olursa soru cevap için lütfen kesinlikle e, yorumunuzu bırakın bu videonun altına ve e, herhangi bir konuda önerileriniz olursa, paylaşımlarınız olursa lütfen bunlara da eklemeyi unutmayın. Bunun dışında sorularınız olursa, özellikle metodolojik sorularınız olursa ARDAT'a her zaman e, ulaşın lütfen. Sosyal medya platformlarından bize ulaşmanız mümkün. Twitter, Instagram e, oldukça aktif olduğumuz platformlar. Bunun dışında bize e-mail göndererek de e, iletişim kur- kurmamız ve sizin sorularınızı cevaplamamız en azından daha büyük kitlelere de ulaşmak ve cevaplamak anlamında mümkün. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bizi izlediğiniz için de teşekkürler. Yine görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.